Memura, çiftçiye, seyyar satıcıya 250 Japon yenine bile günlük faiz veriyoruz.
Peki şu nasıl? Balıkçıya, kayıkçıya, hiç parası olmayana 250 Macar salamına bile yüksek faiz. Paranızı Bakır Bank'a yatırın. Ha?
Bakın bir de bu var. Bakırbank iyi günler diler. Banyodan çıkanlara sıhhatler olsun derken bankanız Bakırbank hapşıranlara da çok yaşa der. Nasıl ama?
İğrenç.
Bence en güzeli şu. Borsacıya, çorbacıya, tombalacı torbacıya, 250 Bulgar levası olan herkese günlük faiz. Bakır Bank iyi günler diler.
Aman be arkadaş, insanın da cebinde 5 kuruş parası yokken oturup banka reklamı bulamıyor ki.
Bulmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa tamamen aç kalırsınız.
Ah ulan be, elimde bir sihirli değnek olsa neler isterdim neler.
Öyle sihirli gücüm olsa ben anında sayısal lotodan büyük ikramiyeyi kapardım vallahi.
Tabii ya, bu fikir neden olmasın? Benim sihirli değneğim var, adı da Ruhsar. Ruhsar bana sayısal lotonun rakamlarını bildirirse... Ah bir zengin olsam. Ruhsar, ruhum, karıcığım, yalvarırım yardım et bana. Hadi kıyma şu fani ve fakir kocana, hadi.
İyi, saçmalama Mazhar Bey. Yapabileceğim bir şey olsa niçin yardım etmeyeyim? Aa, olsa dükkan senin vallahi.
Fakirlikten, parasızlıktan yaşayamaz duruma geldim be Ruhsar. Bu dünyada rahat etmemi istemez misin?
Bunu unut canım. Başım çok büyük derde girer. Çünkü daha önceden bunu bir ruh yaptı ve yakalandığında reenkarnasyonla onu eşek olarak dünyaya gönderdiler.
Yakalanmazsın be ruhum, sen uyanık bir ruhsundur. Hadi kapı ver şu sayısal loto sonuçlarına. Hadi.
Üf, zorlama beni Mazhar Bey. Aa, biz ruhlar zorlamaya gelemeyiz vallahi. Olmaz diyorsam olmaz.
Heh, al işte, kesin alacaklılarımdan biri gelmiştir. Gelip ver borcunu, ver borcunu diye gırtlağıma sarılacaktır. Al, al, bak al, al.
Aman da aman da aman da aman aman aman. Nasılmış benim minik kuşum bugün bakayım ha?
Her zamanki gibi evlenmeye niyetli değilim anne. Yani benim durumumda bir değişiklik yok.
Onların durumunda da bir değişiklik yok. Cadılıkları aynı.
Abi bu sefer o kadar ön yargılı olma bence. Sana öyle zengin, öyle varlıklı, öyle çokluklu bir kız bulduk ki bir elin yağda bir elin bağda yaşayacaksın. Hatta keşke ahtapot gibi 8 elim olsaydı da diğer ellerim de peynirde, zeytinde, reçelde olsaydı diyeceksin.
Nasıl? Yani şimdi bana evlenmelik zengin bir kız mı buldunuz?
Ne zannettin ya? Biz bulduk mu ihtiyaca göre buluruz minik kuşum. E baktık ki senin paraya ihtiyacın var. Hemen sana zengin portföyümüzden zengin bir kız buluverdik. <laughs>
Ya.
Uy, İnşallah o portföyünüzü ahlak masası yakalar da sizi kadın tüccarları diye hapse atarlar.
Bak anne, benim bedenim de ruhum da satılık veya kiralık değil. Bu yüzden teklifinizi kabul etmiyorum. Hemen reddediyorum. Bitti.
Kapı çalınıyor.
Kapı çalınıyorsa bak gerzek. Allah'ın kuş beyinlisi.
Evladım yapma, niye böyle şeyler yapıyorsun?
Aa, merhaba Firdevs, ne haber?
Herif, bir abimle konuşmayı beceremedin.
Becereceğim ben, becereceğim ben.
Kes sesini, kes sesini. Bir abimle konuşamadın. Demek 3 tane abim olsaydı seninle evlenmem için vampir gibi 500 sene beklemem gerekecekti. Gülme, gülme, gülme.
Oğlum, evladım minik kuşum bak aklını kullan.
Anne yap. Aman be anne.
Sen bu rantzadelerin kızı Destenaz'la evlenirsen paraları deste deste ütülersin vallahi.
<laughs> Çocuğumuz olunca da adını banknot gül koyarız. O olur biter yani aman iş.
Sen de halay et bakalım.
Gülme. Güleceğine git abimi ikna et. Hadi göreyim seni.
Tamam tamam Firdevs'im, sen merak etme, ben şimdi ikna ederim.
Göreyim seni. Hadi. Tamam canım.
<clears throat> Ya kanka.
Ya ne var?
Ya bana sorarsan Menkıbe Hanım teyzeciğimin bulduğu kızla evlen derim.
İyi, sana soran olursa öyle dersin ama sana soran yok.
Oğlum ondan bundan borç para isteyeceğine evlen şu kızla kurtul. Ha?
Bak bak bak, Bücür Müfit Efendi'ye bak. Demek kocamı şeytan gibi ayartmaya çalışırsın ha? Al bakalım.
Git be, git git, hoş.
Yani bunu da artık kabul etme. Ben de karışmam.
Çevir şunu ya, çevir.
Söylüyoruz, anlıyor musun?
Git git, hoş. İyi misin? İyisin. Tamam, yapma yapma. Geldim, geldim, geldim. Ha Reyhan hoş geldin canım, hoş geldin Reyhan.
Merhaba Mazhar Bey. Aslında buradan geçmiyordum ama yine de size bir uğrayayım dedim. Nasıl? İyi etmiş miyim?
Çok iyi etmişsin Reyhan, çok iyi etmişsin.
Aa, Menkıbe Hanım teyze falan da buradaymış.
Benim adım filan değil Reyhancığım. Firdevs.
Ay evet, ben aslında lafın gelişi öyle söylemiştim. Eve yeni gelenlere yaptığınız şakalardan yapmayacak mısınız bana? Ha? Hadi bekliyorum.
Tövbe tövbe. Ay! Önce sus da otur be kızım. Önemli şeyler konuşuyoruz burada biz.
Peki oturayım.
Parasızlık, zorluk çekeceğine evlen şu Destenaz'la be minik kuşum. Hadi hadi kabul et artık şunu hadi.
Aslında parasızlıktan dolayı zorluk çektiğim doğru ama öyle zannediyorum ki yine de şerefimden taviz veremem anne.
Ay aman yağmurlar kesiliyor, gitmek zorundayım.
Dediğim gibi anne, keşke bir kurtuluş yolu olsa da zengin kızlarla evlenmek zorunda kalmasam diyorum.
Bay bay canım.
Hoppala! Ay başka ne gibi bir kurtuluş yolu bulayım oğlum? Hem niye öyle diyorsun? Yani bakarsın Destenaz'la evlenir, Pamuk Prenses'le yedi cüceler gibi mutlu bir yaşam sürersiniz.
Ya demek öyle ha? Ben zengin değilim diye benden vazgeçtiniz ha? Yazıklar olsun size. Göreceksiniz ben de en kısa zamanda zengin olmazsam bana da Reyhan demesinler.
Hadi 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 hadi.
Hem de çok zengin olacağım.
Allah'ım kız ya.
Reyhan'ı biraz kızdırdık galiba.
Aman canım bırak şu salağı sen de Allah aşkına. Bak şimdi sen beni dinle.
Tamam.
İstersen ben Destenaz'ı getireyim. Bir gör, konuş. Yani kim bilir aklın yatarsa evlenirsiniz. Ben de ısrar yok biliyorsun.
Oh tabii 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 tabii.
Evet abi, annem ısrar etmez. Yani boş yere etmez. Değil mi Müfit Beyciğim?
Evet, aynen öyle Mazhar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El